Merhabalar. Ee, Bugün oyun programlama dersinin dönem sonu ödevinde yapmak istediğim projeyi anlatmaya çalışacağım. Ee, Anahtar kelime avcısı dedim ben oyunumun ismine. Ee, Ben konu olarak dijital pazarlamada S E O'yu seçtim. Yani S E O aslında arama motoru optimizasyonu dediğimiz e, web sitelerin, e-ticaret sitelerinin arama motorlarına daha önde çıkmasına, daha çok gözükmesini sağlayan e, tekniklerin tamamına deniyor aslında. Eee, bu S E O dediğimiz kavram organik trafik artışını sağlıyor. Eee, istediğimiz kitleye daha çabuk ve daha doğru şekilde erişmemizi sağlıyor. Markanın bilinirliğini arttırıyor ve eee, daha çok reklam maliyetlerini düşürmeyi hedefliyor. Eee, temel olarak teknik S E O dediğimiz, backlink yönetimi dediğimiz ve içerik optimizasyonu dediğimiz bazı unsurları var. Eee, bu oyundaki amacım ve hedefim S E O öğrenimini eğlenceli ve interaktif bir şekilde eee, bir deneyime dönüştürmek. Bizim buradaki problemlerimiz, yani çözmek istediğimiz problemler öğrenme zorluğu. Öğrenme zorluğu derken S E O kavramları içer, yani içerisine daha çok girildiğinde çok fazla ayrılıyor ve e, e, kavramsal olarak anlaşılması zor olabiliyor. Pratik yapma şansımız çok zor çünkü zaten e, çok maliyetli ve insanların çok fazla zaman ayırması gereken, gereken ve çok fazla pratikle öğrenmesi gereken bir e, alan. E, teorik bilgi yeterli olmuyor bu yüzden. Anlık geri bildirim imkanı ise bize e, daha çabuk öğrenmeyi ve stratejileri daha çabuk ger- gerçekleştirmemizi sağlıyor. Bu şekilde temel olarak hedeflerde, yani çözmek istediğim hedeflerde bunlar var. E, kullanıcı motivasyonumuz ise az önce de söylediğim gibi anlık geri bildirim. Bu bizim bu sektörde ya da bu alanda çalıştığımızda en çok işimize yarayacak şey. Çünkü e, site trafiğinde anlık değişimler oluyor. Bunlara bağlı e, S E R P sıralamasında hızlı yükselişler var. Bunları görmek bizim için çok kıymetli. E, ilerleme sisteminde e, kullanıcı, yani oyuncunun ilerleme şeklini kademeli zorluk artışları olarak yaptım. Yani S E O becerilerini kullanacağı bir kademe sistemi olacak. Yani o şekilde düşünüyorum. E, aynı şekilde rekabet ve meydan okuma, liderlik tablosu tarzında bir şey olacak. E, yine zaman faktörü olacak. Zamanla yarış olacak ve belki özel görevler olacak. E, ödül sistemleri. E, dediğim gibi kademe artışları esnasındaki oyun içeriğine göre e, başarı rozetleri ve seviye ilerleme olacak. E, görsel etkiler ve gerçek dünya bağlantısı. Gerçek dünya bağlantısı aslında profesyonel bir şekilde S E O'dan e, ipuçları alabilmek, bunu hissedebilmek bir e, soyut ekranda, yani bir oyun aracılığıyla bunu hissedebilmek bizim bir motivasyon kaynağımız olacak. E, oyun mekanikleri genel olarak sürükle bırak sistemi kullan, kullanmayı düşünüyorum. Zamanla yarışma ve süre baskısı olacak. E, yine S E R P simülasyonlarından yararlanacağım. Gerçek zamanlı geri bildirim sağlamayı hedefliyorum.
Örnek bir arayüz tasarladım, düşündüm. Bunlar hani birebir oyunu yansıtmıyor ama örneğin bu gördüğünüz binada işte e, şuralardan web siteleri seçip bunlar üzerine stratejiler geliştirip e, doğru anahtar kelimelerini seçerek, doğru anahtar kelimelerini yerleştirerek oyunda ilerlemeyi hedefleyeceğiz. Bu şekilde de e, analizlerde ne kadar ilerlediğimizi e, görmüş olacağız. Mesela bir oyun tamamlandı, böyle bir ekran olabilir. Bunlar tamamen e, örnek olarak yaptığım şeyler. Birebir bu şekilde olmayacak. Hmm, Bu şekilde yani temelde aslında hmm, S E O'nun en çok kullanılan alanlarından birisi anahtar kelime seçimi. Doğru anahtar kelime seçildiğinde e, sitenin veya e-ticaret sitesinin fark etmez ne kadar öne çıkarılabildiğini, e, doğru kelimelerin ne kadar etkili olduğunu öğrenmiş ve görmüş olacağız. E, oyunun başarı ölçütleri öğrenme etkinliği. E, yani S E O kavramlarını ne kadar anlayabiliyor oynayan kişi. Öncesi ve sonrası bilgi testleri olabilir. E, bunlar yüzde yüz olacak şeyler değil. Yani bunlar şu an taslak olarak düşündüğüm şeyler. E, katılım ölçmek, yani günlük aktif kullanıcı sayısı, ortalama oturum süresi, e, seviye sayıları ve işte feedback oranları. Beceri gelişim dediğim gibi önemli olan kıstas burada doğru anahtar kelime seçimini yapabilmek, e, seviye tamamlamalarda iyileşme süreçlerini izleyebilmek ve oyun içi anketler olabilir. Gerçek dünyadan bahsetmiştim zaten. Teknik gereksinimler olarak da e, Unity kullanacağım. C Sharp ile e, veri tabanı olarak da SQLite, JSON ve MySQL kullanabilirim. Bu şekilde bir oyun tasarlıyorum. Teşekkür ederim.